Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Can Ahmet. Bugün sizle Dubai çikolatası karşılaştırması yapacağız. İlk 3 tane Dubai çikolatamız var. Şimdi ilkini açıyoruz. Evet. Şöyle ilk Dubai çikolatamız bu. Şöyle ortasını kırdık. Şimdi bunu yiyeceğiz. Evet. Ben bunun tadını beğendim arkadaşlar. Şimdi ikinci Dubai çikolatamıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci Dubai çikolatamız bu. Bunu kırıyoruz. Arkadaşlar. Şimdi biraz aldım. Şöyle. Evet. İçi de böyle. Diğerinin içi böyle arkadaşlar. Şimdi geldik son çikolata. Evet. Evet. Alıyoruz. Yiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk Dubai çikolatamızın içi böyleydi. Çok kadayıfı kaliteli, çıtırdı. Ben. Çikolatası biraz az ama idare eder. Bu çikolatası orta. Bunun da çikolatası bence kaliteliydi. Bunun da Antep fıstığı falan çoktu arkadaşlar. Malzemeleri çoktu. Dışı da şöyle, şuraları da şöyle arkadaşlar. Bana sorarsanız bence bu. Çünkü arkadaşlar bunun çikolatası da çıtır çıtır şöyle kat kat. Ben o yüzden bunu seçtim. Videomuz arkadaşlar şimdilik bu kadar. Öbür videolarımızda görüşmek üzere. Videoma like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.